3 belediye meclis üyemizin AK Parti'ye geçiş törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Aziz şehitlerimizin
Biz seçim bittikten sonra şunu açıklamıştık. Bundan sonra her kesimin belediyesi olacak diye ve Allah'a şükür siz değerli belediye meclis üyelerimizle beraber bunu gerçekleştirmeye devam ediyoruz ve bu hep böyle olacak. Değerli misafirler, bağımsız 3 belediye meclis üyesinin katılım töreni nedeniyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Öncelikle katılımınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şahsım ve AK Parti Teşkilatı adına Hava Balcı Akgül'e, Bedi Algaç'a ve Adnan Ağırman'a hoş geldiniz diyorum, şeref verdiniz. Milletin Partisi AK Parti'ye gelmeniz, katılımınız sebebiyle bizlere güç verdiniz. Şu andan itibaren sizler de en az Veysi Şahin'in hakkı neyse bu partide, Atilla Yarış'ın hakkı neyse bu partide, sizler de aynı haklara sahip olacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Hizmet anlamında biraz önce dediğim gibi hiçbir zaman ayrım yapmadık. Tek bir örnek vereceğim. Akçakaya Mahallesi hemen hemen bütün seçimlerde HDP'nin en yüksek oy aldığı bir mahalleydi. Ama biz seçimlerden sonra arkadaşlarımızla beraber yaptığımız teknik gezide oranın içler acısını gördük ve hemen işe koyulduk. Hatta büyük şehre ait olan hizmetleri bile biz kendimiz belediye imkanlarıyla, belediye bütçesiyle kısıtlı imkanlarımıza rağmen gerçekleştirdik. Şu anda Akçakaya Mahallesi'nde kanalizasyon, altyapı, parke sorunu kalmadı arkadaşlar. İnşallah en kısa zamanda da park yeri bulursak o mahalleye de iki tane çocuk parkı yapacağız.
Tevazu, samimiyet ve gayret sloganıyla çıktığımız son seçimle birlikte geçmişte olduğu gibi bugün de belediyeciliğe yeni bir anlayış ve niteliklilik kazandıran AK Parti, hizmet odaklı, mezhep, dil, din, ırk ayrımı yapmadan her vatandaşımızın kapısına emek götürmeye devam edecek.
İlkesi halka hizmet, halka hizmettir. Anlayışı olan davamıza yeni nefesler katıyoruz. Kıymetli meclis üyelerimize partimize hoş geldiniz diyor. Belediye başkanımız ile nice hayırlı hizmetlere başarılı imzalar atmalarını diliyorum.
Belediye meclisinde ilçemizin geleceği için hep birlikte çalışıyorduk. Fakat parti ayrımı olduğu için resmi bir ayrılık vardı. Bu yüzden işler düzgün gitmiyordu. Midyat için bugüne kadar birlikte çalıştık. Bundan sonra da birlikte çalışmaya devam edeceğiz. AK Parti kimseyi ayırmadan siyaset yapmaktadır. 9 ay bağımsızda kaldığım süre içerisinde Midyat Belediye Başkanımız Sayın Veysi Şahin'in çok insancıl bir siyaset yaptığı, Midyat'ın tüm kesimine hitap ettiği, ayrım yapmadan hizmet ettiğini gördük. Siyasetin bu olduğuna karar verdik. Midyat halkı için bu yönetime karşı muhalefet yapmanın yeri olmadığını gördük ve AK Parti'ye geçmeye ve Midyat halkına hizmet için Sayın Veysi Şahin'le birlikte bu yolda yürümeye karar verdik. AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın sevdası ve davası olan AK Parti'nin bir neferi olmaktan gurur duyacağız.
Ben ve
Meclis üyesi arkadaşlarım HDP'de aradığımızı bulamadık ve istifa ettik. Partiye geçiş sürecimizde samimiyetiyle bizi karşılayan, yakın ilgi ve alaka gösteren başta Belediye Başkanımız Sayın Veysi Şahin'e, AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Atilla Yarış'a, Belediye Başkan Yardımcılarımıza ve meclis üyesi arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Bu geçişin Midyat halkımıza hayırlı olmasını temenni ederim.